Efendim haber neredeyse T V yüz ekipleri orada haber nöbetini sürdürüyor. Biz şimdi hemen tansiyonun yüksek olduğu o savaş hattına dönüyoruz. Tel Aviv'den haber nöbetini devam ettiren arkadaşımız Canan Altıntaş'a gideceğiz. Kendisinden son durumu ve son bilgileri alacağız. Canan, kolaylıklar diliyorum sana. Son durum için seni dinliyoruz.
Evet, harika. Tel Aviv'de haber nöbetimiz devam ediyor. Özellikle Gazze'de bildiğiniz gibi bir yıldır İsrail e, sivil halkı katletmeye, çoluk çocuk demeden katletmeye devam ediyor. Kameraman arkadaşım Mehmet Kayahan'la birlikte şu anda Tel Aviv'in önemli noktalarından birisindeyiz. Burası önemli noktalardan birisi ve e, burada e, vatandaşlar evet şu anda normal hayatlarını sürdürüyorlar ama özellikle bir Ekim'de bir Ekim'de buraya İran'ın yaptığı e, füze saldırısı sonrası tabii ki korku ve panik hakim ve sonrasında ise günlerdir süren özellikle Hamas cephesinden ve Hizbullah cephelerinden e, bu noktalara doğru e, günlük yüzlerce e, füze atılıyor ama Demir Kubbe tarafından bu füzeler e, infilak ettiriliyor, imha ediliyor. Peki e, şu anda da neler oluyor? Aynı zamanda İsrail basınında da sürekli konuşmalar bu yönde. İsrail İran'a ne zaman misilleme yapacak? Bir hafta geçti. Neden hala yapılmıyor? Bildiğiniz gibi e, Cumhurba e, aynı zamanda Netanyahu, Başbakan Netanyahu e, bu arada Biden'la bir görüşme sağladı ama görüşme öncesi e, yine bakanın e, bir Amerika'ya seyahati çarşamba günü olması planlanan, yani dün yapılması planlanan Amerika seyahati de iptal edilmişti. Bunun nedeni de Netanyahu'nun öncelikle e, Biden'la görüşme sağlamasının ardından e, olacaktı. Amerika Birleşik Devletleri'nin e, başkanı Biden'la bir görüşme sağladı ve şu anda da aslında görüşmeler şu yönde. Acaba nereler vurulacak? E, İran'da aslında onun planlamaları yapılıyor. İsrail basını da e, şu şekilde söylüyor. İsrail basında zaman zaman takip ettiğimiz zaman İsrail basını da yaklaşık bir hafta geçmesine rağmen hala İran'a vurulmamasının nedeninin aslında Biden'ın e, bu konuda İsrail'e destek vermediğinin altı çiziliyor. Çünkü e, şu şekilde konuşmalar var özellikle. E, diyorlar ki İsrail basınında e, oturumlarda, programlarda e, olası bir e, misillemede İran'da vurulacak hedefler arasında petrol rafinerileri, petrol istasyonları olursa e, hem Amerika'da hem tüm dünyada, özellikle Orta Doğu'da büyük kaosların yaşanacağı, petrol sıkıntısının yaşanacağı yönünde e, kaygıları bulunduğunu söylüyorlar. Bir taraftan da Ee, özellikle bildiğiniz gibi İsrail'in İran'daki hedeflerin arasında enerji istasyonları var. Ee, birçok noktalar var ama şu anda özellikle silahların bulunduğu noktaların vurulması konusunda hemfikir alışverişindeler. Bir taraftan da görmüş olduğunuz gibi İsrail'deyiz. Sokaklar oldukça boş ve sabaha kadar hem heronlar hem helikopterler uçuşuyorlar. Şu anda da bakın biraz öncesine kadar yine gökyüzünde burada heronları görebiliyorduk, helikopterleri görebiliyorduk. Aynı zamanda yine aplikasyondan sürekli uyarılar geliyor. Hayfa bölgesi vuruluyor. Bir diğer taraftan hemen harika bir başka notum var. Yine dün gece yapılan İsrail'deki açık oturumlarda önemli konuşmalar yapılıyordu. Bunlardan birisi de aslında Netanyahu'nun bakanı gözden çıkardığını, Galant'la yollarına devam etmeyeceklerini, bu yönde tutumlar sergilendiği konusunda bir konuşma vardı. Güvenlik söylemi, güvenlik koordinasyonu meselesi ancak onun cevap almasıyla çözülecektir. İstediği soruları veya özetlemek istediği şeyleri özetleyen Amerikan başkanının veya diğer tarafları sonuçta hem stratejik düzeyde hem de diplomatik düzeyde çok karmaşık bir olayın içinde olduğumuzu anlamak gerekiyor gibi konuşmalar yapılıyor. Bu konuşmalar devam ederken İsrail'den Hamas cephelerine, Gazze'ye hem karadan hem havadan saldırılar devam ederken Hamas ve e, Kassam Tugayları da İsrail'deki birçok noktaya füze göndermesini ve farklı silahlarla vurmaya devam ediyor diyelim. Sözü size merkeze bırakalım.
Canan, sana ve kameraman arkadaşımıza kolaylıklar dileyelim efendim.